Herkese merhaba. İnternet yoluyla yapılan alışverişlerin oldukça yaygın olduğu bir dönemdeyiz. Aklımıza gelebilecek birçok ürünü gönül rahatlığıyla kapımıza kadar getirtebiliyoruz. Fakat söz konusu olan bir canlıysa, işin içinde toprak varsa, çiçek varsa, işte cesaret etmek pek kolay olmuyor. En azından bu durum benim için böyleydi. Açıkçası toprak dökülür, saksı zarar görür, bitkim ölür diye riske giremiyordum. Sukulentlerle tanışana kadar tabii. Sukulentler her türüne öyle kolay kolay her yerde rastlayabileceğimiz bir bitki değil. En azından benim yaşadığım bölge için durum böyle. Arkadaşlar, açıkçası internetten çiçek siparişi verebilir miyim diye düşünüyorsanız, ki ben bu gelgitleri çok yaşadım. Bu video tam size göre. Ben yaşadığım deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın neler yaptım. Süreç nasıl başladı, nasıl devam etti? Sonuç ne? Aslında sonuç önümüzde. Fakat ben baştan size anlatmak istiyorum. İnternetten çiçek siparişi vermeye karar verdiğim anda ön araştırmalara başladım. Araştırma yaparken arkadaşlar ürünün fiyatını inceledim elbette. Fiyatı birçok firmayla karşılaştırdım. Tane bazında. Toptan alacaksanız toptan bazında da yapabilirsiniz elbette bunu. Ben 10 sukulenti birden aldım. Çeşitlilikleri benim için çok önemliydi. Alışverişimde kaç çeşit sukulent gelecek bana? Bu benim için çok önemliydi. Firmanın bunu belirtiyor olması önemliydi. Buna dikkat ettim. Saksı boylarından çiçeğin kök durumuna kadar ayrıntılı bir bilgilendirme yapmıştı firma. Bu benim hoşuma gitti. Bu benim için seçicilik unsurlarından biriydi. Firma hakkında yapılan yorumlara dikkat ettim arkadaşlar. Yorumlar gerçekten faydalı. Olumlu olumsuz tüm yorumları değerlendirdim. Ona göre bir karar verdim. Ben açıkçası size fiyatını ve firma ismini de vermek istiyorum. İzmir'de bir firma tercih ettim. İzmir'de Fidan Pazarlamaydı. Benim aldığım, sipariş verdiğim firmanın adı. 10 çeşit ürün sipariş ettim. 10 çeşit sukulent. Bunlar için toplamda 46 lira 54 kuruş ödedim. Ürün bana yurt içi kargoyla gönderildi. Ve bakın nasıl geldi, onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ürün şeffaf bir kolide geldi. Böyle bir kasaya konmuş. Kasanın üstü de vardı fakat atmışım. Böyle bir koruma Düzeneğinde içlerine yerleştirilmiş, sonrasında ambalajlanmış, jelatinlerle sabitlenmiş bir şekilde. Üstüne yine söylediğim gibi kapak şeklinde bu kasanın diğer yarısı kapatılmış ve çok güzel jelatinlenmiş, bantlanmış. Taşıyan kişinin de içinde ne olduğunu bildiği bir ürün. Ona göre daha özenli taşıması mümkün.